Merhaba, Fiat Karahallılar Balıkesir Yetkili Servisinden servis danışmanı Gizem ben. Bugün sizlere uzatılmış garanti hakkında bilgilendirme sağlayacağım. Biliyorsunuz ki Fiat markada Doblo, Fiorino, Egea ve Ducato gibi model çeşitlerimiz mevcut. Bu araçlarla alakalı kaç sene uzatılmış garanti satın alabiliriz? Bu konuda bilgilendirme sağlayacağım. Öncelikle Ducato kullanıcılarına sesleniyorum. Ducato kullanıcıları yasal garantisi olarak 2 yıl sınırsız kilometre bazlı garanti şartları vardır. Maalesef ki Ducato'ya uzatılmış garanti satın alamıyorsunuz. İkinci kullanıcımız olarak Egea kullanıcıları. Normal şartlarda yasal garanti süreci olarak 60.000 kilometre 3 yıl olarak yasal garantiniz mevcut. Bu süre zarfı içerisinde yıl anlamında ve kilometre anlamında eksiksiz ve gecikmesiz bakım yaptırdığınız sürece Tofaş tarafından otomatik olarak 5 yıl 100.000 kilometreye kadar garantiniz zaten uzuyor bedelsiz bir şekilde. Ekstra olarak kullanıcısınız. Uzatılmış garanti satın alabilirsiniz tabii ki. Kilometreyi çok hızlı dolduran bir kullanıcıysanız artı 50.000 kilometre satın alarak 100.000 kilometrelik garantiyi 150.000 kilometre 5 yıl olarak sağlayabilirsiniz. Bunun güncel rakamı şu an için 7500 TL. Ben zaten genel anlamda yılda ortalama bir kilometre sağlıyorum, çok yol kat etmiyorum diyorsanız da yılınızı uzatabilirsiniz. Yani toplamda artı bir senede satın aldığınızda 6 yıl 100.000 kilometre garanti koşullarını sağlamış olursunuz. Bunun fiyatı, yıl uzatmasının fiyatı ise 6. sene satın aldığınızda 5500 TL oluyor. Üçüncü kullanıcımız Fiorino kullanıcısı. Fiorino'larda ve Doblo'larda durum biraz daha farklı. Normal şartlarda 3 yıl 150.000 kilometre garanti koşulları sağlayan araçlarda 4. ve 5. yıl uzatma garantisi sağlayabilirsiniz. 4. yıl ve 5. yıl Fiorino kullanıcıları uzatma garantisi sağladığında bu rakam şu an için güncel fiyatlı 10.000 TL efendim. 2 yıl uzatma garantisini 10.000 TL karşılığında satın alabiliyorsunuz. Kilometre anlamında uzatma garantisi sağlamak isterseniz de bu da 3 yıl ve toplamda 200.000 kilometreye kadar garantinin uzatması demektir. Onun karşılığı da şu an 3500 TL. Aynı şekilde dördüncü kullanıcımız Doblo kullanıcısı. Yine 2 sene 4. ve 5. yıl uzatma garantisini sağlayabilirsiniz. Bunun rakamı da güncel olarak 10.000 TL'dir. Ama ben kilometreyi çok yapıyorum derseniz artı 50.000 kilometre satın aldığınızda totalde 3 yıl 200.000 kilometre garantiyi 4500 TL'de sağlayabiliyorsunuz efendim. Uzatılmış garanti hayat kurtarır. Lütfen atlamayın. Bugün çok olarak gördüğünüz rakamlar arıza sebebiyle aracı servise geldiğimizde daha büyük maliyetlerle kapıdan ayrılmamıza sebep oluyor. Bence atlanmaması gereken bir konu. Bu kampanyaları kaçırmayın. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Detaylı bilgilendirme için servislerimize bekliyoruz. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.